Bayram gelir ellere, sevgi verir dillere. Ver öpeyim elini, elin girsin ya. Ne bu? Ne bu ne?
Ramazan bayramı alışverişi için kollar sıvandı.
Pandemi sürecinin etkileri halen konuşuluyor.
Kadro tamam herhalde.
Nasıl bağlanacağız?
Nerede o eski bayramlar?
Çarşı, pazar.
Dolu dolu dolu.
Nerede o eski insanlar?
Oluyor sana niyetçi.
Bayram alışverişi.
Şeker bayramı adı üstünde şeker bayramı kardeşim. Şekersiz olmaz.
Nerede o eski bayramlar diyerek başlamayacağız tabii ki. Çünkü biz yeni bayramlar kuşağıyız. Çocuklardan büyüklere herkese güzel şekerler yediren, küsleri barıştıran ve bizi birbirimize daha çok yakınlaştıran bayram geldi. Biz bayramları severiz. O güzel yemekleri, tatlıları, beraberliği, tabii ki sevmediğimiz akrabaları görme zorunluluğu da var. Ama şimdilik onu boş verin. Anlamadığımız konular konuşulsa da hiç kaçırmadan pür dikkat dinleyip kafamızı sallar dururuz. En düşündüren kısmıysa bitmek bilmeyen ve zorla yedirilen o yemekler. Peki dijitalleşen hayatlarımızın üzerine pandemi gelince bayramlaşmalar azaldı mı? Yoksa bu süreç bizi birbirimize daha çok mu yakınlaştırdı? Gelin iki arada kalmaya beraber son verelim.
Teyzenler benim teyzemler.
Herkesin bayramı kutlu olsun.
Ne yapalım kız, vallahi bizi bayram temizliği uğraşıyoruz.
İyi bayramlar herkese.
Halamlar, halamlar.
Bayramınızı candan kutluyorum efendim.
Bayramınız kutlu olsun.
Annenler, annemler.
İyi bayramlar.
Bayramın mübarek olsun.
İyi bayramlar.
Sana da canım.
Bayram mübarek olsun.
Pandemi sosyal hayatımızdan birçok şeyi kısıtlamamızı mecburi kılarken aynı zamanda alışkanlıklarımıza da bir sürü yenilik de getirdi. Temassız olmayan kart kalmadı desek yeridir. Pandemiden önce internetten alışverişe mesafeliyken şu an kredi kartlarımız direkt internet sitelerine kayıtlı hale gelmiş durumda. Robotlar ve yapay zeka konusu her ne kadar gelişimde olsa da pandemide hız kazandı ve bu hız geleceğin mesleklerini değiştirdi. Sağlık sektörü ve müşteri temsilcilerinde büyük bir artış gözlemlendi. Şirketler de maliyetlerini düşürmek ve maksimum verim için evden çalışma modeline geçti. Bütün işlerimizi evden halleder olduk. Derslere ve toplantılara girdik. Market alışverişlerimizi evimizden yaptık. Deneyemeden kıyafetler bile aldık. Yeri geldi evden düğünlere bile girdik. Tabii bir de hijyene ve temizliğe daha duyarlı hale geldik. Evdeyken bile elimizin dezenfektana gittiği zamanlar oldu. Öyle ki izlediğimiz filmlerde insanları maskesiz görünce maske takmadığımız zamanları unuttuğumuzu fark edip oldukça şaşırdık.
Sıla, set hazır, iki saattir seni bekliyoruz. Hadi ablacığım.
Tamam. Yahu ne bu? Sürekli elinizde telefon, kafanızı bile kaldırmıyorsunuz diyen ailelerimizin sosyal medyada bizden daha çok vakit geçirdiklerine bile tanıklık ettik. Kendimizi yalnız hissettiğimiz zamanlarda oldu. Sık sık geçmişi düşünüp hüzünlendiğimiz anlarda sevdiklerimizin kıymetini daha iyi anladık. Ve bunlardan birçok ders çıkardık. Bol bol müzik dinleyip kitap okuduk. Belki de en çok konuştuğumuz kişi kendimiz olduk ve kendimizi tekrar keşfettik. Belki de hiç göremeyeceğimiz müzeleri gezdik bilgisayarlarımızdan. Dünyanın bir ucundaki sokaklara baktık. Açılan kültür sanat kurslarına katıldık ve yeni hobiler edindik. Gündelik hayatta spor yapmasak da önemini anladık. Ve belki hayatımızın geri kalan kısmında edindiğimiz bir alışkanlık haline geldi. Kısacası her ne kadar ev hayatına alışsak da dışarıyı, sahilleri, piknikleri, sokaklarda boş boş dolaşmayı bile o kadar çok özledik ki her gün bunun hayaliyle uyuyoruz. O soruyu defalarca kendimize sorup durduk. Maskesiz günlere ne zaman kavuşacağız? Hikayede kendimizi konumlandırdığımız noktaya gelirsek insan sosyal bir varlıktır ve sosyal yaşantısını mutlaka devam ettirmelidir. Bu yüzden her toplumun bu ihtiyaçtan dolayı kültürel alışkanlıkları ve aktiviteleri vardır. Bizim kültürümüzde ise bayramlar var. Bayramlarımız herkesin iple çektiği en güzel kıyafetlerini giyip işin gücün stresinden sıyrılıp güzelce sevdikleriyle vakit geçirdiği günlerdir. Bayramdan önce mağazalar, pazarlar telaşlı insanlarla dolar taşar. Şekerler, kahveler alınır. Çeşit çeşit tatlılar hazırlanır. Temizlikler bile bir hafta önceden başlar.
Herkes evi boşaltsın. Bayram temizliği vakti. Gidin arkadaşınızla oynayın. Hayır. Kızlar çıkıyor. Kızlar yardım edecek. Hayır. Hayır, kızlar kalıyor.
Dip köşe, perde, koltuk, halı sanki bayram bahaneymiş gibi ev baştan aşağı temizlenir. Her bayram günü sabah uyandığımızda Barış abinin unutulmaz şarkısını getirir aklımıza. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri, üzmeyelim bugün annemizi. Sözlerini ve ritmini duyunca neşeyle başlarız güne. Ama şarkının gerçek hikayesini öğrenince de içimiz cız eder. Şarkıda aslında eşini kaybeden bir adamın çocuklarını mutlu etmeye çalışması ve bayramda annelerinin mezarını ziyaret edecekleri anlatılır. Ellerinde taze kır çiçekleriyle annelerini ziyarete giderler. Barış abinin deyimiyle. Bizler de sabah erken kalkar, bizde bıraktıkları tatlı tebessümlerle kaybettiklerimizi hatırlarız. Küçük çocuklar renkli kıyafetleri ve elbiseleriyle evin neşesi olurlar.
Herkes tarafından sevilirler. Anneanne ve babaannelerimizi ziyarete gittiğimiz vakit başka sürprizler karşılar bizi. Onların gözünde hep çocuk olduğumuz için küçüklük fotoğrafımız çerçevelenmiş bir şekilde televizyonun yanında durur. Dedelerimizin ipli gözlüğüyle her gün düzenli kopardığı takvimi, yapabilseler evi kaplamayı istedikleri o meşhur danteller ve tadına başka yerde rastlanmayacak olan o güzel yemek sonrası çayı. Bayram bu tatlı manzaralarla kucaklar bizi. İçten içe ısıtır içimizi. Büyüklerimiz tarafındansa eski bayramları özlemle yad etmek neredeyse yeni bir bayram adeti haline gelmiş bulunmakta. bin dokuz yüz on sekiz yılındaki bir gazete haberinde tam da şöyle bir cümle yer alıyor. Zaten bu senenin Ramazan'ı da eskilerle kabili kıyas değil ki. Aynı dönemden başka bir kitapçıktaysa İstanbul'un en eğlenceli geceleri, en şen geceleri hiç şüphe yok ki Ramazan geceleriydi. Çocuklar, gençler, ihtiyarlar, kadınlar kendi alemlerinde bu otuz geceyi bin bir türlü sevinç içinde geçirirlerdi. Şehrin en ücra köşelerinde bile müreffeh, mesut bir hayatın coşup taştığı hissi olurdu. Biz bugünkü gibi meyus, bedbin insanlar değildik. Hayatın lezzet ve kıymetini bilirdik. Kendimize has şevk ve şetaretimiz vardı diyerek sitemlerini dile getirmişler. Bundan yüz sene önce de aynı sistemlerin olduğunu görmek sorunun bizde olmadığını gösteriyor aslında. Ee ne demişler? İnsan yaşadığı anın şikayetçisi, geçmişinse özlemcisidir. Peki dijitalleşen hayat ve pandemi bayramları nasıl etkileyecek? Belki bu bayramı sevdiklerimizi öpüşerek ve sarılarak geçiremeyeceğiz. Misafir kabul etme telaşları olmayacak. Ama merak etmeyin, yine dip köşeler şöyle güzelce bir temizlenecek. Telefonları daha çok şarj edeceğiz. Ayrı olsak da yine şenlik havasında kahkahalar duyulacak. Bayramda büyüklerimiz yalnız ve hüzünlü hissedebilir. Ama ayrı olmak onlarla beraber vakit geçirebilmek için asla bir engel değil. Görüntülü konuşup yalnız hissetmemelerini sağlayabiliriz. Aslında bu bizim iki arada kalacağımız bir konu bile değil. İçimizdeki sevgiyle kalpler bir olduktan sonra ha yanlarına gitmişiz, ha mesaj atmışız. Ne fark eder ki? Çok şey fark eder dediğinizi duyar gibiyim. Biliyorum biraz fark yok değil ama ileride sarılıp öpüşebileceğimiz coşkulu bayramlar için telefonları sevdiklerimizin yanındayken değil, onlardan uzakken kullanalım. Pandemi, dijital dünya, robotlar hayatımızda birçok şeyi değiştirebilir. Ama sevgi insan var olduğu sürece var olacaktır. Son olarak hepimize şekerle, sevinçle dolu, stresten, kaygıdan uzak, mutlu ve neşe dolu iyi bayramlar.